Evet arkadaşlar, bugün sizinle ve kardeşimle beraber Stitch açacağız.
Ay ters. Şey.
Çok heyecanlıyız. Şimdi şunlar var gördüğünüz gibi. Ben bunu istiyorum. Cansu sen?
Ben şundan bir dakika.
Şu.
Evet bundan.
Kardeşim dur. Kardeşim bunu istiyor. Ben de bunu.
Kalpli gözlü.
Ananaslı yani şunu.
Şundan.
Ben bunu istiyorum. Üstünde bir şey var. Bant. O bantı sökeceğim. Bir dakika. Bantı söktük. Çok heyecanlıyız. Gel sen de tut. üç, iki, bir.
Dur olmadı.
Aa dur, şurada bant <laughs> varmış. O bant yüzünden olmamış.
Evet.
O bantı da aç. Açtık hadi. üç, iki, bir. Aman.
Şöyle açılmıyor.
Evet. Bekle.
Açıyoruz.
O açtık. <laughs> Dur bekle, dokunarak tahmin etmeye çalışacağız.
Bir dakika.
İlk ben şöyle. Bilemedim, sen dokun.
Ben de bilemedim. Hadi açalım.
Hadi gel açalım.
Bu da gözüküyor.
Şurada. Hayır gözükmüyor. Hadi. Şuradan.
Hayır ben açacağım.
Aç.
Nereden?
Şuradan. Cırt. Hadi. İlk biz. Dur bekle, ben gözümü kapattık. Sen de kapat. İlk siz görün.
Açtım mı?
Bakın. Açtık bak.
Aa, ben
Hangi? Donut tutan.
bunu tuttum.
İstediğimiz çıkmadı ama bu da çok tatlı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu çıktı.
Donut. Çok tatlı.
Tatlı.
Hiç çıktı.
Çok güzel.
Ama istediğimiz çıkmadı.
Abla ama bak şuramıza takabiliyoruz şuradan.
Evet bekle.
Takmayacağım ben.
Bekle. Donut nasıl? Ama bu donut tutmuyor.
Bakayım. Bakayım.
Arkadaşlar bu sahte mi? Bir dakika.
Ya ne alaka?
Tahte. Tahte. Tahte mi bu?
Sahte değil ya.
Değil değil mi?
Çok güzel ama ver. Ya ver seti içine.
Ama ya of ya, biz bunu istemiyorduk ki ya.
Ama çok güzel ya.
Hiç istediğimiz çıkmadı ya. Bir ilk aldık. Ya orada diğerini aldı dedim ben sana ya.
Ya ver ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Değil mi? Çok güzel.
Hepinizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Stitch'le kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye. Ay ayağım. Orijinal mi bu arada, bilenler yazsın.
Hadi bay bay.
Bir dakika. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Orijinal mi bilenler söylesin. Lütfen bakın.
Yusuf Gil'i çağıralım.